Şimdi Boztepe'de Ahi Evren mezarlığımızın altında kırk dönümlük mezarlık olarak tahsisi yaptığımız yerde ilk definimiz onuncu ayın ikisi iki bin yirmi üç tarihinde yapıldı. Mezar satışına da yirmi, yani dokuzuncu ayın yirmi yedisi, Eylül yirmi yedide başladık. O tarihten beraber on bir tane definimiz oldu bugün dahil. Mezar yerini alan vatandaşlarımız e, cenazeleri olduğu zaman definlerini oraya yapmaya başladı. E, şu anda ikinci etap satışına devam ediyoruz Boztepe'de. İlk etapta bin yedi yüz kırk beş kişilik yer açmıştık. Çok kısa zamanda vatandaşın zaten talebi üzerine yapmış olduğumuz bir durumdu. Çok kısa zamanda bu yerlerin satışı bitti. İkinci etapta da beş yüz on iki kişilik yer açtık. E, şu anda bunu çok duyurmadık. İkinci etabı çok duyurmadık çünkü ilk etapta bayağı bir teveccüh oldu. E, bayağı bir e, Hızlı bir durum oldu. Bunu çok duyurmadığımız halde şu anda iki yüz kişilik yerimiz kaldı. E, vatandaşın talebi devam ediyor. iki bin yirmi dört yılıyla alakalı e, beş bin kişilik daha yerimiz e, Boztepe'de mevcut. Boztepe'nin sanat yapılarını, peyzaj projesini ışıklandırılmasıyla alakalı ihalemizle geçen hafta sonlandırdık. Yer teslimi sözleşme aşamasındayız. İnşallah iki bin yirmi dört yılı içerisinde her yer, her şeyinden bitmiş vaziyette ara yolları, iç yolları, ana yolları, otoparkı, ışıklandırması, peyzaj alanları dahi bitmiş vaziyette vatandaşımızın hizmetini açacağız. Ee, Boztepe mezarlığımız Trabzon'umuzun e, gözde yerlerinden biri olacak. Ama Boztepe'de ayrıyeten e, Büyükşehir Belediye'mizin e, Ahi Evran Camii'ne yakın o sınırda yapmış olduğu çok güzel bir e, Boztepe peyzaj projesi var. E, ona onunla beraber eşdeğer, yani ona yakın, onu tamamlayıcı diyelim e, bir mezarlık projemizle beraber e, alandaki hizmetimiz e, devam edecek. E, beş bin kişilik daha yerimiz e, satışa çıkacak iki bin yirmi dörtte. Şu anda iki yüz kişilik daha yerimiz var. Yerini, iki bin üç yüz kişilik yerini şu anda satışa çıktık. Bu iki bin üç yüz kişilik yerden iki yüz kişilik yer kaldı. beş bin kişilik daha yerimiz var. Yani isteyen vatandaşımız oradan kendisi beğenerek, ister alandan beğenerek, ister sistem üzerinden e, bu şekilde hizmetlerimiz de mevcut. Sistem üzerinden yerini beğenerek, seçerek yerini alabiliyor. Karmaşıklıkta e, şöyle bir algı oluştu. E, o gün ona e, biz de muttali. Aslında o kadar bir talep olacağını da biz, yani talep olur, bin yedi yüz kişilik yer açarız. E, bunun yüzde yirmi beşi gelmez diye her zaman yaşadığımız şey buydu. Ama bir söylem oldu orada. İşte bu yer bitti, yer kimseye kalmadı, fiyatlar işte bir hafta sonra artacak gibi bir söylemle beraber yayılan bir durum oldu. Halbuki yerimiz bitmedi. Bizim orada yerimiz daha da var vatandaşımıza söylediğimiz halde. İkinci etabı da yine açacağız dediğimiz halde orada o şekilde bir karmaşıklık başladı. Böyle bir iki saat sürdü, çok da sürmedi. O bir iki saat içerisinde olan bir şey Türkiye mal olan bir e, duruma geldi. Tamamen algıyla alakalı bir durum yani.
Ama bizim milletimiz bilir. Var abi, herkesin var. Dilekçe veren herkesin var.
Oraya geliyorsun, tamam kulübenin oraya.
Abi ismi çıkanlar sıraya girsin, sırayla adamın yanına gitsin, alacağını alsın. Sıkıntı orada zaten. Ama bırakmıyorsunuz beni ki okuyayım abi. Herkese ben nasıl cevap vereceğim?
Tamam söyle de biraz
Ya benim için. Orada bak çok güneş var. Dolanma.